dokuzuncu Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz iki. Değerlik elektronu yönerge, aşağıdaki bilgileri okuyarak soruları cevaplayınız. Bilgi kutusu, bir atomun en dış kabuğundaki elektronlara değerlik elektronları denir. Atomlar, bileşik oluştururken soygaz elektron dizilimine benzemek için değerlik elektronlarını alır, verir ya da ortaklaşa kullanır. bir. Aşağıdaki görselde periyodik cetvelin ilk yirmi elementine ait bir kesit verilmiştir. Bohr atom modelini kullanarak ilk yirmi elementin katman elektron dizilimini çiziniz. Değerlik elektronlarını da kırmızı renk kullanarak belirtiniz. Cevap. İkinci değerlik elektron kavramını kullanarak periyodik cetveldeki grup tanımını yapınız. Cevap, dış katman elektron dizilimi, değerlik elektron sayısı, aynı olan elementlerin oluşturduğu birliğe grup denir. Üçüncü I A, iki A ve üç A grubundaki elementlerin bileşik oluştururken sırasıyla bir, iki ve üç değerlik alma nedenini yeni öğrendiğiniz kavramları kullanarak açıklayınız. Cevap, periyodik çizelgede aynı grupta bulunan elementlerin değerlik elektron sayıları aynıdır. Bileşik oluşturacakları zaman aynı iyon yükünü alan elementler I A, I I A ve I I A grubundaki H hariç, kendilerine en yakın soygaz elektron dizilimine ulaşmak için değerlik elektronlarını vererek verdikleri elektron sayısı kadar değerlik alır. dokuzuncu Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.